Kaçın korkaklar. Ben ölümün ta kendiyim. <laughs>
Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon 8, sezon 9, sezon 10 Dünya Nasus birincisi. Sezon 11'de de iki defa TR Nasus birincisi olduk arkadaşlar. Bugün ormanda inanılmaz güçlü olan Nasus oynayacağız abi. Bildiğiniz gibi ben yüksek elo'da bayağı win alıyorum yayınlarda. Sadece Nasus orman yapıyorum artık. Top lane'de pek oynamıyorum. Size vereceğim taktiklerle siz de her oyunu kazanıp 1v9 atacaksınız. Bakın böyle totem attığınızda base atın, devamında bir tane kahin merceği alın. Girdiğim rün ve eşya dizimi şu anda ekrana gelmiştir. Nasus ormanı nasıl oynayabilirsiniz? İncelikleri nelerdir? Hepsini bu videoda anlatacağım. Videoya geçmeden bir like atar, kanala abone olur, zili açar, bir de yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. 50.000 aboneye de az kaldı. Hadi bakalım. Oo, bizim eleman flash'ı boşa attı. Umarım lane'de ölmez. Şöyle bir startingimiz oluyor arkadaşlar. Mavi, daha sonrasında Gromp, kurtlar böyle ilerliyor. Ben yüksek elo'da daha değişik yapıyorum ama. Önce mavi alıp sonra red alıp öyle devam ediyorum. Bunun sebebi de genelde counter jungle yapıyorlar yüksek elo'da. Düşük elo'da biraz daha az yapıyorlar. Mesela bu oyun çok olacağını düşünmüyorum. Olursa da nasıl engelleyeceğinizi anlatacağım zaten. Hani baktınız çok fazla counter jungle yiyorsunuz. Bir dahaki videoda onun da detaylarını anlatırım sizlere. Burada çarpımı kullanacağım can gelsin diye. Counter jungle yediğinizde kesinlikle kaçmanız lazım. Eğer geri dönerseniz o rakipten kaçtıktan sonra kesin ölüyorsunuz. Yani %100 ölüyorsunuz. Ben bunu defalarca kez yaşadım. Nasus Jungle'ın kötü yanlarından birisi bu. Diğeri de yaratıkları biraz yavaş kesmesi. Yavaş kestiği için biraz geç level alıyorsunuz ve karşı ormancı sizden daha üstün oluyor oyun başında. Tabi bunların olması gerekiyor çünkü Nasus çok güçlü ormanda. Hani bildiğiniz gibi değil. 6 level olduktan sonra tüm karakterleri çok kolay bir şekilde kesiyor. Eğer bu orman yaratıklarını istediği gibi alabildiyse. Kurtları da aldım. Şimdi direkt red buff'ıma gidiyorum. Giderken tarayıcı basacağım. Belki Master Yi burada pusmuştur. Bu tarafa da bir gittim. Bu tarafa da bir gittim. Şimdi E'mi bastım. Otomatik saldırı Q. Bakın bu detay çok önemli. Otomatik saldırıdan sonra hemen Q atın. Otomatik saldırınız iptal olsun. Siz de kolayca alabilin. Aa, Garen öldü. Tamamdır. Ölmeseydi hayalet basıp koşacaktım. Yırtıcı rünü girdik. Yırtıcı rünü inanılmaz güçlü. Çok kolay gankler atabiliyorsunuz. Almaya çalışın. Midimiz öldü. Bakalım bir de. Bir denenebilir aslında. Bir koşacağım abi oraya. Aa. Eleman bizdeymiş. Mesela burada hayaletimi bastım, kaçıyorum abi. Yoksa kesin ölürüm. İyi şansına iyi getirdim Master'ı yani. Ben oraya bakarken bir anda bana saldırması üzücü oldu. Devam etsem aslında öldürebilirdim. Bizim çocuk denesin bakalım. Bence öldüremeyecek ama bizim çocuk da. Yampiri'ye geldim. Buradan devam ediyoruz abi. Bu Yampiri'yi şuraya sıkıştırabilirsiniz. Bu baya mantıklı bir şey. Göstereyim hemen. Şöyle içeri doğru alın arkadaşlar. Burada sıkışıyor zaten. Devamında da rahatça alabilirsiniz. Öbür türlü yukarı aşağı gidiyor. Yukarı gittiğinde orta koridor gelebilir size. Aşağı gittiğinde de alt koridordaki iki kişi gelebilir. Çok tehlikeli oluyor. Şimdi bunu alıp hemen bota gank deneyeceğim. Botta uygun bir gank pozisyonu gördüm. Totemleri var mı diye bakıyoruz bu tarayıcı sayesinde. Totemleri de yokmuş. Çok güzel.
Keşke onu tuttursaydım be kanka. Neyse, sıkıntı yok. Buradan biraz farm çalacağız. Lane'den böyle son vuruş yaparak farm alabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle mid lane falan base attığında son vuruş yapın ki XP kasın.
Geçmiş, geleceğin aynası.
Çünkü Nasus'la XP kasmak bayağı zor oluyor. Böyle yaparsanız kolaylıkla 6 level'e ulaşabilirsiniz. Oyun başına takım arkadaşınızdan büyük minyonu rica edin. Ya böyle şeyler yapın ki oyunu taşıyın abi. Oyunu taşıyacak olan kişi sizsiniz. Bunu aldıktan sonra hemen base atacağım. Buraları keserim zaten. Şimdi midde Malzahar'ın manasının az olduğunu gördüm. Spell shield'ı da yok. Yani kalkanı da yok. Bir ilerlemeyi deneyeceğim ona doğru.
İnce bir yol.
Tarayıcımı bastım. Bakın buraya da totem atabiliyorlar çünkü. Şimdi geliyorum abi ama 6 level oldu. Totemi de varmış zaten. Totemini temizleyelim. Tamamdır. Gank atamadık. Şimdi kurtlara dönüyorum arkadaşlar. Bota bakıyorum. Botta pozisyon var mı diye. Var gibi. Kurtları bir saldım abi.
Onların içinde.
Mid'den kill çıkmaz. Neden? Benim damage'im yetmez. Bu arkadaşın da manası yok. Şöyle ilerleyelim bakalım. Attım abi pingimi. Bu adam öldü. Bedavadan bir skor aldık. Eğer burada Swain'in E'si olsaydı bir tane daha skor alabilirdik. Swain kardeşim E'sini biraz kötü atıyor. Olsun. O Master Yi geldi. Keseriz abi bunu, oynayın. Swain'in çekmesi lazım E ile. Öldü. Çok güzel. Korkmayın arkadaşlar, bak Swain'in dediği gibi korkma dedi. Siz de korkmayacaksınız ki skorları alabilirsiniz. Kurtları aldıktan sonra bakın mavim çıkıyor. Onu da alacağım. Hem stack kasıyorum hem de gank atıyorum. Bunu yapabilmek inanılmaz önemli. Yapabiliyorsanız zaten Nasus Jungle'ı öğrenmişsiniz demektir. Ya görmeniz lazım yayınlarda. Nasus Jungle alıyorum. Kaybedersem şöyle kaybediyorum. Takımda çok kötü tipler varsa böyle anca öyle kaybettirebiliyorlar. Ne yapıyor şu an anlamadım ama. Çarpı atacağım buraya.
Lerim gitmeye korktuğumda.
Geldim abi.
Yıkıl.
Oo, Master Yi. Çok tehlikeli. Swain de geldi.
Bazı şeyler gömülü kaldı.
Tamam abi, şu maviyi çekelim. Oo. Burada Swain acaba flash attığı için ben fazladan damage mi yedim anlamadım ama öldük. Kötü oldu. Şanssızlık diyelim. Pırıltımı aldım. Bir tane uzun kılıç aldım. Devam ediyoruz. Şöyle önemli bir detay daha var arkadaşlar. Takım arkadaşlarınızı susturun. Oyun başında onların konuşması, ping atması sizin hiçbir işinize yaramaz. Bakın ben herkesi susturdum.
Sona.
Bunu yapmak zorundasınız arkadaşlar. Kimseyle muhatap olmayın oyunda. Muhatap olduğunuzda direkt kaybediyorsunuz. Bu çocuk ne böyle habire benim ormanda ya? Aa, buraya totem atmış. <laughs> Ormanımdan çıkmıyor adam.
Gromp aldıktan sonra bir bota gank bakacağım. Ya da Master Yi'nin ormanına girebiliriz. 6 level olacağız çünkü. O Master Yi benim red'e koşuyor dimdirek. Ya da tapa mı koşuyor anlamadım. Tapa ping atalım. Master Yi geliyor diye. Şuraya bir yardım ping atalım. Yırtıcıyı erkenden bastım ki bakın çalışırsa Master Yi buradadır. Evet buradaymış.
Yok ol.
Öldürebiliriz. Smite'da aldım. Güzel bir skordu. Skorları toplayın arkadaşlar. Bakın korkmayın. Siz bu oyunu taşıyabilirsiniz.
Arasında hizmet var.
Skorları alın. Her türlü oyunu taşıyacaksınız. Bunun garantisini veriyorum. Master'ın ormanına girmek isterim ama Garen beni bir korkuttu. Şuradan Gromp'a ilerleyelim. Garen halen gözükmüyor. Tamam gözüktü. Şu an daha düzgün oynayabilirim. Şöyle yukarı doğru çekiyorum ki Master Yi geldiğinde beni görmesin.
Çağlar bir nefeste geçiyor.
Oo, burada Master Yi. Ultimi açtım. Girdim abi. Öldü.
Meditasyon yapıyorum.
Ya şu an boşa direniyor. Her türlü öleceksin kardeşim. 171 stack ultili bir Nasus'u kesmesi inanılmaz zor arkadaşlar. Hiçbir şampiyon Nasus'u kesemiyor. Tapa gank bakamadım. Buradan Malzahar geliyor aynen. Bekleyelim abi. Base atalım. Çok tehlikeli bir yerdeyiz ya. Ölmezsek iyi olacak. Aa, adam biliyor yerimizi.
Çeneni etrafında yollar kesin.
Benim anlamadığım şey Ryze bir saattir farm yapıyor. Malzahar'ın burada olduğunu bile bile. Neyse benlik sıkıntı yok. Skor Malzahar'a gitti. Geldim abi. Yetişeceğim oraya. Kanka sen de aynı beni öldürdün değil mi? Yat lan aşağı. Buradan ejderhaya koşuyorum. Ejderha önemli bizim için. Totem varmış. Totemi keselim. Master Yi nerede acaba? Hiçbir fikrim yok. Ejderhaya bir tane E attım. Bekliyorum.
İmparatorlukların kaderi
Şimdi burada alıyoruz arkadaşlar. İkinci E fullleyeceğim. Daha doğrusu E'ye 3 tane verip W fullleyeceğim. Bunun sebebi karşıda Master Yi var. Ultisi her türlü benden kaçabilir. Buna bir çarp atıp Q atacağız. 12 stack'imizi aldık. 222 stack oldu. Normalde daha çok stack yapabilirdik. Ben biraz şey oynuyorum arkadaşlar. Hani gank atmalı oynuyorum. Siz de böyle oynamalısınız bence. Sadece stack kasarsanız dakika 10'da 300 stack de kasılıyor. Videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur zaten. Bunlar base mi attı ya?
geçmiş geleceğin aynasıdır.
Burada gözüküyorlar ama Allah Allah, base mi attı? Yo, buradaymış. Ben bu Vayne'i beklerim abi. Aa, Mastery geldi. Oynarlar bana.
İşte nihayet
Güzel bir Swain W'su. O ultisi gitti Malzahar'ın, öldü abi. Daha şuradan bir yürüyeceğim. Mastery karşıma çıkarsa onu keseceğim. Çıkmadı. Bunu çarpla öldürelim ya. Kolay bir skordu.
ince bir yoldayım.
Mastery geliyor. Yavaşlattım. Kaç kanka sen. Sakın dönme. Güzel bir skor daha. 7-2 olduk. Ya görüyorsunuz değil mi karakter arkadaşlar?
Hayatın ötesi.
Master Yi gibi bir canavara karşı oyunu domine ediyor. Toplamda 7 skorumuz var. 15 skor üzerinden. Asist alamadık. Ben biraz cimri oynuyorum bu oyun. Normalde kill alırım ama takıma çok güvenmek istemiyorum. Takıma güvendiğimde her zaman beni yarı yolda bırakıyorlar. Sizlere de tavsiyem çok takıma kill salmayın. Hani bak ne yazdı adam.
Onların içinde
Nasıl taşıyor işte, seni yerine yazdı. Taşırız kardeşim, taşırız. Base atalım. Can biçeni bitireyim. Daha sonrasında sizlerleyim arkadaşlar. Bu build'imi anlatacağım sizlere. O Mastery de aynı buradaymış. Geldim abicim.
gitmeye korktuğu yer.
2 stun birden yedik. Öldü. Güzel bir hasar yedi. Tek yedi abi bir anda. Hasarı gördünüz değil mi? Master Yi yok oldu. Alabiliyorsanız oyun başında kule altında almaya çalışın arkadaşlar. Hatta bir preniz varsa Nasus Jungle çok daha iyi oluyor. Şimdi bakın bu kuleyi alacağız. Devamında direkt diğerine yürüyeceğiz. Buna da bayağı bir hasar veririz herhalde ya da yıkabiliriz. Bu kuleyi yıkabilirseniz 600 altın veriyor. Büyük minyonu alalım. 366 stack. Stack sayımız bayağı az. Neden az? Gank atıyorum sürekli. Biraz daha skorları oynuyorum ben. Aa, çekebileceğini bilseydim gerçekten oynardım. Brand'in de böyle saçma bir hasarı var biliyorsunuz. Brand'lerden nefret ederim. Onu yapmasaydım be gülüm.
Sonsuzluğa ulaşmak.
Şu ana kadar video hoşunuza gidiyorsa emeğimin karşılığı olarak arkadaşlar bir like atmayı unutmayın. Şu an gecenin 4'ü. Ben bu videoyu çekiyorum. Bayağı bir uğraştım çünkü. Burada bir yırtıcımı basmak istiyorum. Belki birisi vardır diye. Master Yi top'taymış zaten. O zaman bir itelim hızlı bir şekilde. Oo, helal Ryze. Adam 0-3 oynuyordu ama verdiği hasara bak.
Nasıl öldü? Malzahar'ın zehrini öldü sanırım. Ejderha çıkıyor. Ejderhayı hızlı bir şekilde alacağım. Hem kritik kastım için hem de fazladan stack'im olduğu için bakın ejderha kaç saniye içinde ölecek. Yaklaşık 10 saniye içinde ejderhayı öldürdük. Burada Master Yi kaçıyor. Bir koşalım. O dellendi Master Yi. Tek attık mı? Irelia tek attı. Irelia da bayağı kasılmış. Oo, bak yine geldi biz ultisi Brand'in.
Çağlar.
Ulan hiçbir şey yapmadan damage atıyorsun ya bu kadar Brand. Çok sinir bozucu bir karaktersin. Bizim takım fight'ı kaybetti. Ben yetişmeyi deneyeceğim. Sinsi pençem bitti. Bastım abi yırtıcıyı. Gel buraya Brand. Tek yedi Brand. Bu arkadaş da tek yer mi dedim, yemedi. Ryze ultim var, bir kullan kanka ya. O burada bir savaş çıktı. Hemen ilerliyorum. Master Yi kardeş tek yedin mi? Hop. Smite'ı da attım, öldü. Burada bu Garen gelseydi öldürecektim de. Biraz korkak oynadı. Buraya ilerleyemem. Benim de korkak oynamam lazım. <laughs> Irelia'mızın kafası iyi sanırım. Yani yaptığı hareket mantıksızdı. Aslında Malzahar ve Garen, Brand gibi picklere karşı AD build yapmak biraz saçma oluyor. Çünkü bu karakterler bu mesela ölmüyor. Bunun spell shield'ı falan var. Ultisi var. Master Yi'ye koydum slow'u. Öl kanka. Bilmiyorsanız Master Yi'nin o yeteneği aldığı hasarı azaltıyor. Öldü. Gelen geçen tek yiyor. Şuraya bir vadi açalım. Oradan da base atalım arkadaşlar.
Toprağa
Kankacığım. Öldün sanırım.
Hiçler saymıyorlar.
O arkadan biri geliyor.
Hazırlan.
Güzel. Bizim takım da ejderhayı alıyor. Buradan Brand'e oynayabilir miyim acaba ya? Master Yi'yi botta gördüm. Tahsildarımız bitti. Ufaktan build'imiz bitiyor zaten arkadaşlar. Bastım bakalım yırtıcımı. Master Yi kanka bye bye. Adam Q'sunu basamadan havada öldü. Kendisi de bayağı şaşırmıştır. Bakın bu build ile oynarken dikkat etmeniz gereken şey risk almayacaksınız arkadaşlar. Risk olan yerlere girmeyeceksiniz. Girdiğinizde rakip sizi bir anda öldürür. Mesela şu an damage yemeden bir tane vuruyorum, geri çıkıyorum. Gördünüz mü? Böyle oynayacaksınız. Çünkü şu an tank bir Nasus değilsin. Oo, içime gel kanka, hepsini yedir bana.
Bazı şeyler
Yani Brand bana yaklaşmadı bile, çeyrek can bıraktı bir anda. Buradan Mastery çıkabilir bakın. Direkt uzak oynuyorum ota. Böyle yaparsanız çok sağlıklı bir şekilde kuşları alabilirsiniz. Tarayıcımı bastım. Burada Mastery'nin çıkma şansı çok yüksek ama bota gitmiş. Biz de inelim bota. Bastım yırtıcımı, koşuyorum. Oo, bizim çocuk dellendi. Tek yedin kanka. Sen de tek yiyeceksin de. O arkadaş da öldü. Brand bizi öldürme kardeşim. Bunu ben aldım mı? Alamadım. Tahsildarla almaya çalıştım ama olmadı. Oyunu bitirmeyeceğim. Nasus bu bayağı güzelmiş yazdı adam. Bitirmeyin kanka oyunu da, hadi biraz daha uzasın, bitirmeyin. Arkadaşlar sanırsam ufaktan oyunun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız. Hep beraber görelim. Artı 15 LP geldi. Hesap Elohel'de biliyorsunuz. Nasus ile S kazanmışız. 13.000 altın. 15-3-4 skor. 171 farm. Hasar tablosuna geldiğimizde de 21.000 hasar atmışız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım gününüz çok güzel geçer. Like atmayı unutmayın. Kanala abone olarak da beni destekleyebilirsiniz. Öpüyorum. Hoşça kalın.